Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat Fashion Star'da insanları taklit edeceğiz Didem'le.
Evet ve ben çok heyecanlıyım. Bunu, bu onu ilk defa yapacağım. Yanıma Mert diye birisi geldi. Gel hadi hızlıca başlayalım. Bin arabama. Bin.
Dur şu an binemiyorum.
Bin.
Çıkmadı. Çıkmadı.
Bin bekle. Bekle. Geldi mi?
Geldim.
Ha.
Fashion Star'a doğru gidiyoruz.
Dur şöyle al. Tamam gidelim. Şöyle drift atalım her zaman yaptığım gibi. Dur geç.
Hı hı.
Meryem yeni bir bak oluşmuş. Şuraya doğru ışınlanıyorsun.
Hı hı.
Bak.
Evet hadi gel Fashion Star'a.
Neyse hadi gel. Atladım.
Ay Didem şapkalarımız farklı.
Bakalım.
Didem şapkalarımız farklı.
Evet bir şey olmaz tamam. Tamam şimdi Meryem. Sesim geliyor değil mi? İyi.
Hı hı.
Tamam. Meryem neredesin şu anda? Aha yanındasın şuradayım ben.
Evet birisi seç. Birisi seç. Ben hayali taklit edeceğim.
Meryem şuraya atlamaya çalış.
Ben hayali taklit edeceğim.
Atla. Hiç durmadan atla.
Ben hayali taklit edeceğim.
Ben şu hayali yapacağım. Hayal. Hayal hayal.
Ben onu yapacağım.
Hayali yapacağım.
Neyse ben e, Queen'i şey yapacağım.
Evet.
Evet arkadaşlar Queen ne yapıyorsa onu yapacağım. Evet ten rengini yaptı.
Hayal. Hayale gidelim. Hayal şu anda bir yere gidiyor.
Ya aynı yerde bunlar.
Hayal.
Queen ne yapacaksın?
Aynen. Hayal. Bunu da sevmedi. Hayal kız hadi.
Evet. Biz var sümük gibi yapışırız dibinize.
Benim kız vallahi hiçbir şey yapmıyor şu anda.
Acaba tepkileri ne olacak?
Evet yüzünü taklit ettim şu anda. Yüz yaptı. Şu anda şapkalara girdik Meryem benim hayal. Yine çıktı üste girdi şu an. Yine çıktı.
Evet bu yüzü yaptı ben de.
Kız hiçbir şey sevmiyor bu arada. Ha tamam sevdiği bir yere geldi.
Kız çok hareketli ya bu kız.
Aynen. Ha saçını yaptı tamam.
Beni şaşırtıyor.
Benim şu an Rainbow Heart'ın mor yüzünü yaptı tamam.
Evet arkadaşlar çok komik ya.
Evet şu anda saçların renklerine gitti. Evet. Siyah beyaz diye siyah beyaza boyadı saçını. Meryem bana beş yıldız ver tamam mı? Ben de sana vereceğim.
Bunu yaptı herhalde, dur. Ben ne vereyim sana?
beş yıldız ben sana beş yıldız vereceğim.
Tabii ki.
Kız etek giydi. Bayağı bol bir etek giydi.
Ben kıza şu an sümük gibi yapıştım. Hangi eldiven şunu yaptı.
Şu anda gözükmüyor hiçbir şey.
Tamam, bunu yaptım.
Evet. Ne giydi? Ha, bunu giydi çabuk. Çabuk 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 geçelim. Üstlere girdi şu anda. Benimki. Tamam. Meryem seninki ne yapıyor?
Be sen benimkini görürsün Adriel Queen. Bana bir mesaj yazıyor. Bana kızdı.
Valla bana hiçbir şey yapmadı şu anda. Ben sekiz, altı saniye kaldı. Çabuk. Ha, tamam.
Ya son anda ayakkabısını değiştirdi ya.
Evet Meryem. Bak. Meryem bak. Bu benim taklit ettiğim.
Tamam, son anda ayakkabısını değiştirdi. Didem benimki çok.
Sen ağlayarak gel. Bak şimdi ben ne yapacağım?
Didem ama çok zordu ya.
Aynen.
Ama benimki sürekli böyle gidiyor. Hiç durmadı.
Ha.
O yüzden yapamadım. Aha. Beş yıldız. Didem.
<laughs> Sana bir şey var. Meryem sen öyle yapma. Kalp at, kalp at, kalp.
Didem. Bak. Son anda ayakkabısını değiştirdi kız. Sana hiç yıldız yok.
Acaba kazanacak mıyız Meryem?
Aynen.
Umarım kazanırız. Kazananlar şey değil. Bir dakika.
Hmm.
Bekleyelim. Kaç dakika kaldı?
Daha var.
Yes, ben kazandım.
Ha. Yalnız senin taklitçin hemen gitmiş.
Evet, hadi gel, çıktım ben vallahi çıktım.
Didem dur.
Çıktım.
Benim bir hediyem var.
Ne hediyesi canım?
Ekmek kedi.
Bana mı?
Hı? Hadi bir de yapalım. Arkadaşlar ilkten yanlış yaptık ya.
Be altı dakikamız doldu herhalde.
Hadi bakalım. Bu arada oyunda dört kişi vardı.
altı dakikamız doldu.
İkimiz de iki. Aha. Meryem ha. Ha ben şu Marinet'i yapacağım, Marinette.
Ben bunu Marinette. Hayır, ben senin için değiştirmiştim.
Ben Yezye'yi yapacağım, Yezye.
Ben Marinette yapacağım.
Ben Esin Kraliçe'yi yapacağım ya da.
Ben demin seninkini yapacaktım ya.
Boş, ama ben kaptım.
Hayır, Marinette.
Evet, Esin Kraliçe gidiyor.
Hayır, önceki tur diyorum.
Evet, Esin Kraliçe. Şu anda hiçbir şey yapmıyor benimki.
Benimki de.
Tek koşuyor.
Hı, yaptı benimki, bir etek giydi.
Ben hızlanmak için dans ediyorum. Benimki hiçbir şey yapmıyor şu anda.
Adam bana şu an ayar oldu.
Bir dakika ya.
Ben yapıştım mı sümük gibi yapışırım.
Ya şu anda ilk başta başladığımız gibi ya. Kıza sinir oldum.
Allah!
Hiçbir şey de yap.
Yetişin. Ay, berbat bir kombin yaptı.
Ah olmuş.
Soğuk kombinle etek giydi.
Benimki şu senin e, parti altında püsküllü olan bir şey var. Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama rengarenk. Altın. Yüzü kullandı mı? Kullanmamış. Aha kullanmış. Bir tane çilek kız yüzünü kullanmış.
Şu an adam deli oldu yani. O kadar sinirlendi ki. Yakaladım. Ben yanlış yapmam. Adam çok şaşırttı beni.
Dur hadi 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 hadi. Nerede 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 nerede?
Bu yüzü yaptı herhalde.
Aha. Ben valla benimki çok kötü bir kombin yaptı bu arada. Üstü güzel ama alt güzel olmadı.
Marinette! Marinette nerede? Kaybettim. Aa, gördüm.
Ay. Aa, saçını kullandı tamam.
Ten rengini yapmış.
Kız bir ten rengini yap. Oha. Ah, gidiyor.
Marinette burada.
Evet.
Marinette'in yüzüyle benimki farklı. Hiçbir şey yapmadı gibi.
Tamam Meryem.
Şunu mu yaptı? Ne yapıyor?
Ha, Meryem bir yere gidiyor valla.
Çıkardı.
Kız ayakkabı giyiyor, on iki saniye kaldı. Çıplak oldu kız. Hadi ayakkabı giy.
Ben iki tane yanlış yaptım.
Aha.
Birisi ten rengi, bir de Rainbow Heart'ın yüzü. Ben yanlış yaptım ya. Ama ten rengi ve yüzü çok şeydi be.
<laughs>
Beş yıldız.
Bak ten rengini yanlış yapmışım. Bir de yüzü yanlış yapmışım. Rainbow'a çok yakın. Şaşırttı beni kız. Evet ben buna bir yıldız vereceğim.
Aynen ama alkış güzel olmamış bence alkış. Meryem sesin iyi geliyor değil mi?
Hı hı.
Aa Meryem seninki aynı.
Hı hı. Ten rengini ve yüzünü yanlış yaptım.
Tamam onlar bir şey olmaz.
Bence de. Ama en zoru yüz burada.
Aynen. Meryem buna sakın oy verme çünkü bu oyuncu olmayınca boşa veriyorlar bunu.
Biliyorum. Biliyorum ama ben yine de beş yıldız verdim. Didem.
Evet bakalım kim kazanacak.
Çok hızlı olmalıyız çünkü dakikamız az.
Aa Meryem kazandı.
Ah! Benim de puan vermemişler.
Meryem benimki oyundan çıkmış.
Yazık ya.
Ben çıktım bu arada.
Abi yazık ya. Aha. Hı. Ne çık?
Neredesin Meryem? Ha, tamam. Neyse yine videoyu.
Dur zamanımıza bakıyorum. Didem zamanımız yetmeyebilir.
Bak kaç dakika?
Dört dakikamız var. Biz ha
Tamam ben Zeynep T R'yi yapacağım.
ben yapsam.
İlk ben kalktım ama.
Tamam be. Ama geç kalırsa kazananlar da falan filan böyle. Ben kim yapacağım? Ben um, Gojo yapacağım.
Evet Zeynep.
Ben Buglemi yapacağım.
Zeynep T R. Evet Zeynep T R şu anda çok dolaşıyor.
Ben Buglemi yapacağım.
Aha Zeynep T R koşuyor.
Evet saçı yaptım. Yüzü de yaptım. E tamam.
Buglem dur. Evet şu an nereye girdim? Tamam. Buglem hiçbir şey demiyor. Açık yaptım. Evet arkadaşlar.
Meryem bana kızgın işareti atıyor. Ben de ona atıyorum.
Bana da bir keresinde atmışlardı. Hayır dümdüz yürüyor. Buglem. Kız hoplaya hoplaya gidiyor. Arkadaşlar çok şaşırtıyor ya. Bana gelenler böyle yapıyor. Ha, tamam arkadaşlar bitti. Dakikamıza bakalım. Yeter yeter. Tamam. Hı.
Evet Meryem, Rainbow High kıyafeti.
E tamam. Son anda bir şeyler değiştirdi. Yine aynısını yaptım. Buglem. Arkadaşlar çok oynak ya bunlar. Ay donu unutmuşum. Nerede don? Allah ya. Ya donu unutmuşum ya. Donunu unutmuşum. Donsuz çıktım.
<laughs>
Bastım sandım, iki kere basmışım. Evet arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videomuz burada sona ermiştir. Evet bu video serisinden bol bol istiyorsanız like atın.
Aynen çok şey bitti. Açık.
Görüşürüz.